Kahvaltıya gidiyordu. Evet.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'ın Bingöl ziyareti esnasında şehit yakınına küfür ettiği iddia edildi. Türkkan bu iddiaları yalanlayarak, "Provokasyon için gönderdiğiniz adamların oyunu bitmedi bir türlü. Bu kez de Akşener'e sosyal medyada küfrettiği için ceza alan bir provokatöre bırakın herhangi bir kötü ifadeyi, aksine kendisine sarılarak birlikte yürüdüğüm halde bu kez ağır küfretti diye yayınlamışsınız" açıklamasında bulundu. Ancak şehit yakını Tahir Gümren, Türkkan'ın yalan söylediğini ifade etti. Olay esnasında kaydedilen görüntülerde de Türkkan'ın küfür ettiği ortaya çıktı.
Anası, bacısı, kardeşi varsa kulakımda söylediği o çirkin söz benim dilim var mı bilmiyorum. Başkanım söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Kahvaltıya gidiyordu. Evet. Hadi. Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Bana ne dedi görüyor musun?
Önce küfretmediğini söyleyen ve olayı provokasyon olarak değerlendiren Türkkan, daha sonra açıklama yaparak iddiaları doğruladı ve özür diledi.
Hakaret etmişim. Kötü sözler söylemişim. Bunlar hiç doğru olmayan, bana da hiç yakışmayan ifadeler. Bunun da farkındayım. Ben o yüzden burada başta bütün milletimizden bir kadın olması hasabıyla Sayın Genel Başkanımız başta olmak üzere bütün kadınlardan, partililerimizden, arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Doğru bir iş değildi bu. Yanlış bir şeydi ama o sinir gerginliği, o atmosferin getirdiği belki de fazla bir heyecan, doğru olmayan, bana da hiç yakışmayan, şimdiye kadar doğru bulmadığım, herkes tarafı, herkesi yadırgadığım bu konuda böyle bir hata yapmaya sevk etti. Tekrar bütün milletimizden özür diliyorum. Bunu da kabulünü rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Olayla ilgili durum değerlendirmesi yapan İYİ Parti'nin yetkili organları Lütfü Türkkan'ı Grup Başkan Vekilliği görevinden aldı.